on altılık notaların yazılması. Tekrar merhabalar. Arkadaşlar, on altılık notalar neydi? Çeyrek vuruşluk notalardı. Yani bunlar biraz daha hızlı müziklerin yazıldığı pasajlarda aslında kullanılan notalar diyebiliriz bir bakıma. Tempo meselesine girmiyorum şu anda ama hız meselesine, ama bunlar kısa süreli notalar olduğu için biraz çabuk çalınan notalar da diyebiliriz. Şimdi bunları nasıl yazacağız? Şimdi sekizlikleri gördük, dörtlükleri gördük, ikilikleri gördük ve birlikleri gördük. Hani küçükten büyüğe doğru gördük ama on altılıklardan söz etmedik. Arkadaşlar, on altılıklara aslında pek koyacak işaret kalmadı. Çünkü biz biliyorsunuz sekizlikleri D, E, F, G, H, I, J harflerinden çıkarmıştık. Sonra bunlara bir altıncı nokta ekledik. Dörtlükler oldu. Sadece üçüncü nokta ekledik. İkilikler oldu. üç ve altıncı noktaları birlikte ekledik. Birlikler oldu. E peki ne kaldı? Yani e, üst iki sırayı kullanmıştık noktalar anlamında. En alttaki o üçüncü ve altıncı noktaları da böyle kullanınca on altılıklar için pek bir şey kalmadı. Hani altta iki nokta daha olsaydı sekiz noktalı bir matris kullansaydık belki olurdu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir çözüm bulmuş buna Braille veya bu işte ilgilenen insanlar diyelim. Evet, on altılık notalar birlik notalarla ifade ediliyor arkadaşlar. Çok ilginç. Biz birlik nota yazıyoruz. Şimdi lütfen elinizdeki kabartma kılavuzda, print ettiğiniz kısa kılavuzda No beş on altılık notalar diyen başlığın altındaki karakterleri okuyun. Göreceksiniz hemen bir üstteki No dörtteki birlik notalarla aynı. Yani do, re, mi, fa, sol, la, si'yi biz Y, Z, D hecesi, La hecesi, Y hecesi, bir hecesi ve Ta hecesi şeklinde koymuşuz. Okuyun lütfen, parmağınızla takip edin. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki ya Kerim hocam nasıl olur? Biz gördüğümüz bir notanın o zaman birlik mi olduğunu, on altılık mı olduğunu nasıl anlayacağız? Arkadaşlar mantık şu. Birlik nota ne demekti? Dört vuruşluk nota demekti değil mi? Dört dörtlük nota demekti. Zaten Bir ölçünün içinde bir birlik nota varsa büyük olasılıkla o ölçü dolacaktır. Biz şimdi size ölçü kavramını anlatmadık. Biraz aşağıda anlatacağız ama şunu bilin. Müzik parçaları eşit dilimlere ayrılıyor. Eşit zaman dilimlerine ayrılıyor. Bunlar iki vuruşluk, üç vuruşluk, dört vuruşluk gibi genellikle zaman parçaları oluyor. Yani eşit zaman parçalarına ayrılıyor. Şimdi siz bir tane birlik nota gördüğünüzde bu dört vuruş demek. Arkadaşlar ölçüleri öğreneceğiz. Hani büyük ölçüde, büyük oranda diyelim, en büyük ölçü dört vuruşluk ölçü oluyor. Yani dört, dört vuruş sonunda ölçü bitiyor. E şimdi siz bir ölçünün içine bir tane birlik nota koymuşsanız, mesela birlik do koymuşsanız, Y harfi ise bu. Normalde o dört vuruşu doldurur ve o ölçünün bitmesi gerekir. Ama siz aynı ölçünün içinde birden fazla birlik nota, yani dört vuruşluk nota görmüşsünüz. Mesela diyelim ki iki tane ya da üç tane, dört tane. O zaman bunun vuruş sayısı ya işte sekiz vuruş olacak, on iki vuruş olacak, on altı vuruş olacak. Böyle bir ölçü genişliği normalde yok. O yüzden anlayacaksınız ki o nota aslında bir birlik nota değil, on altılık notadır. Yani çeyreklik notadır. Bunu gerçekten arkadaşlar hissedeceğiz. Bu belki ilk başta ufak bir zorluk gibi gözüküyor ama çok nota okuduğunuzda, çok nota deşifre ettiğinizde, işte gitar notası, piyano notası, solfej notası, koro notası okuduğunuzda veya keman notası okuduğunuzda arkadaşlar buna alışacaksınız. Hatta şimdi kafanızı karıştırmayayım. İleride tabii bunlarla ilgili örnekler yapacağız. Örnekler hem kabartma notanızı da vereceğim size o doküman içerisinde, hem de birlikte de okuyacağız onları. O zaman daha da ilginç bir yazış tekniği öğreteceğim size, göstereceğim kullanılan. O biraz işi kolaylaştırıyor aslında okumayı ama ilk baktığınızda daha bile karıştırıyormuş gibi oluyor ama aslında değil. Şimdi isterseniz çok daha fazla uzatmayalım, siz de kafanızı yormayın. on altılık notalardan, yani çeyrek vuruşluk notalardan da bahsetmiş olduk. Nasıl yazılacaklarını sizlere anlattık. Kabartma dokümanda da gösterdik. Arkadaşlar isterseniz bu do, re, mi, fa, sol, la, si'nin nasıl on altılık değerler halinde çalınacağını veya söyleneceğini de şöyle kısaca bir size duyurayım. Yine önce flütümle duyurayım ve aynı zamanda ayağımı yere vurarak tempoyu göstereceğim. Do, do sesimiz var.
Bakın do, re, mi, fa, sol, la, si, do yaptım. E, si'den sonra bir de ince do kattım ki hani dört dört olsun. Biliyorsunuz on altılık notalar çeyreklik değerlerdi. Bir vuruşta bunlardan dört tane oluyordu. dört tane yirmi beş kuruş gibi. Dolayısıyla ayağımı yere vurup kaldırırken dört nota çalmam lazım. Bakın. Ben bunu bir de sözle söyleyeyim. Do, bakın. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. İnerken do, re diyorum. Çıkarken de mi, fa diyorum. Tekrar inerken sol, la diyorum. Çıkarken de si, do diyorum. sekiz tane notayı, sekiz tane çeyreklik notayı dolayısıyla iki vuruşta tamamlamış oluyorum. Çünkü dört nota, dört tane çeyreklik bir vuruş ediyor. İkinci dört nota da ikinci vuruşu tamamlıyor. Yani bu gamı diyelim, bu diziyi çalmak için iki vuruş bana, iki toplam vuruş yetiyor. Çünkü değerler on altılık, kısa. Arkadaşlar, kısmen görüp de normal notayı kullanabilen veya evvelden görüp de mürekkep notayı hatırlayan arkadaşlar için on altılık notanın yazılış şeklinde söyleyeyim. Notalarımız yine yumurta şeklinde tabii konuyor. Bütün notalar öyle. Elips şeklinde. İçi dolu, yani siyah koyu boyanmış. Sağdan yukarı doğru sapı var veya soldan aşağı doğru sapı var. Ve bu sapın ucundan iki tane çengel aşağı doğru sarkıyor veya sopa aşağı doğru iniyorsa soldan yukarı doğru iki çengel yukarı doğru bakıyor. Ya da iki tane dört tane on altılık nota yan yana yazılmış ve çubukları diyelim ki hepsi yukarı çıkmış sağdan. O zaman bunları arkadaşlar, yani her birine dört notaya da ikişer çengel atmak yerine soldan sağa, yukarıdan iki tane birbirine paralel çizgi çekerek onları birleştirerek bunların on altılık olduğunu ifade edebiliyoruz. Çubuklar aşağı bakıyorsa o iki çizgiyi çubukların aşağı ucuna, yani aşağı ucundan doğru çekiyoruz, yukarı doğru. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.